Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih ve bugünkü videoda sizlere Farsça'da flört etmeyi öğreteceğim. Malum Türkiye'de bir sürü İranlı e, vatandaş var. E, İranlı arka, İranlı var. Ve eğer İranlı birisinden hoşlanıyorsanız size Farsça'da flört etmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü bu bende de çok etki yaratıyor ve e, daha çok beğeniyorum. Neyse, flört etmeyi öğrenin Farsça'da çünkü işinize yarayacaktır. Belki beğendiğiniz ya da sevdiğiniz kişi İranlı olacaktır. E, nereden biliyorsunuz ki? Belli olmaz böyle işler. E, o zaman e, flört etmeye başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Gerçi ben yirmi videoda bunu söylüyorum. Şimdi size bağlı bir şey. Abone olmak olmamak. Neyse, abone olun lütfen. <laughs> Ve beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve hemen flört etmeye başlıyoruz. Eşkam. Aşkım. Eşkam. Eşkam e, genelde e, İran'da e, sevgililer <clears throat> birbirlerine eşkam söylüyorlar veya bir sonrakileri söyleyeceğim. Şimdi söylemek istemiyorum tabii ki de. Eşkam aşkım demek. Eşkami. Eşkami aşkımsın demek. Eşkami sen. Sen aşkımsın. Eşkami. Azizem. Azizem e, canım demek. Aziz de var mı yok mu bilmiyorum Türkçe'de. Azizim belki eskiden varmış. Bilmiyorum, onu hatırlamıyorum. Vardır. Yüzde yüz vardır. Azizem canım demek. Siz canım yerine kullanın. Azizemi, tekrardan söylüyorum. Azizemi canımsın demek. Azizem, azizemi sen. Sen benim canımsın. Azizemi. Duset daram. Duset daram. Duset daram. Seni seviyorum. Duset daram. Seni seviyorum. Xeyli duset daram. Seni çok seviyorum. Xeyli duset daram. Seni çok seviyorum. Xeyli çok demek. Eğer siz o kişiyi çok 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 ama çok seviyorsanız o zaman xeyli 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 duset daram demek zorundasınız. Aşıqetem. Sana aşığım.
Sana aşığım. عاشقتم. خیلی عاشقتم. Sana çok aşığım. خیلی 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 عاشقتم. Sana çok ama çok ama çok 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 aşığım demek. O zaman عاشقتم, aşığım, sana aşığım demek. مال من میشی. مال من میشی. Bu ne demek? Benim olur musun demek. Ama evlenmek teklifi değil. Sevgili olmak için çıkmak teklifi etmek istiyorsanız مال من میشی söyleyebilirsiniz. Benim benim olur musun? مال من, مال من میشی. مال من میشی. Benim olur musun? Bunu da söyleyebilirsiniz. Evet. دوست دخترم میشی. دوست دخترم میشی. Ee, kız arkadaşım olmak ister misin? دوست, دوست دخترم میشی. دوست دخترم میشی. Benimle çıkmak ister misin gibi bir şey ama bunu bir kıza söylemeniz gerekiyor. Kıza sorunca bunu söylemeniz gerekiyor. Çünkü دختر kullandık. دختر de kız demek. دوست دخترم میشی. Benim sevgilim olur musun? Benimle çıkmak ister misin? دوست دخترم میشی. دوست دخترم میشی. دوست دخترم میشی. Ama diyelim ki siz kızsınız veya erkeksiniz ve bir erkek erkeğe çıkma teklif etmek istiyorsanız ve o zaman دوست پسرم میشی. پسر erkek demek. دوست پسرم میشی yani benimle çıkmak ister misin? Ama bir erkeğe söylemeniz gerekiyor bunu. دوست پسرم میشی. دوست پسرم میشی. Şimdi sanki teklif ediyormuş gibi <laughs> oldu. Neyse. Amaç farklı bir şey burada. دوست پسرم میشی. Okey mi? Tamam mı? دوست پسرم میشی. Gerçi bence bu videonu daha çok erkekler izler. <laughs> Çünkü erkekler flört etmeyi daha çok seviyor. Bence benim düşüncem. Uf. Bu cümleyi ergenlik zamanında o kadar duydum ki o zamanlarda Instagram falan yoktu. O zamanlar <laughs> dediğim sanki yirmi sene önce oldu da. Neyse. Ee, شماره میدی. Numaranı alabilir miyim? شماره میدی. شماره numara demek. میدی e, verir misin? شماره میدی.
Gerçi bunu şu anda birçok kişi kullanmıyor. Numara mı kaldı? Bilmiyorum ama belki işinize yarar. Belki o kişi Instagram kullanmıyordur. Şomare midi, numara verir misin? Ya da hatta şu anda aklıma geldi. Instagram'e midi, I D midi, I D midi verir misin demek. Tamam mı? Midi <laughs> verir misin demek. I D midi, Instagram I D'si genelde söylerler. I D midi yani Instagram I D verir misin? Instagram I D ne ya? Instagram I D'si verir misin <laughs> demek. Ya benim kafam güzel. Instagram I D'si e, almak istiyorsanız I D midi demek zorundasınız. Demek zorunda değilsiniz tabii ki de ama yani seçenek veriyorum size burada. Allah'ım ya benim kafam çok güzel. Xeyli xoşgeli. Xeyli xoşgeli. Çok güzelsin. Xeyli çoktu söylediğim gibi. Xoşgel. Xoşgel güzel demek. Eğer siz kişiye güzelsin demek istiyorsanız xoşgeli demek zorundasınız. Xoşgeli, sen. Sen güzelsin. Xeyli xoşgeli. Çok güzelsin. Xeyli, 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 xeyli xoşgeli. Çok ama çok ama çok güzelsin. Xoşgel güzel demek. Xoşgeli güzelsin demek. Xoşgelem. Eğer bir kişiye hoşgelem diyorsanız güzelim diyorsunuz yani. Güzelim, hoşgelem. Güzelsin, hoşgeli. Ama ben daha çok güzelimi beğeniyorum ya, hoşgelem. Yani evet, aynen. Hoşgelem çok güzel bence. Birisi eğer size hoşgelem diyorsa gerçekten seviyordur bence. Bilmiyorum tabii ki de. <laughs> Neyse, konuyu kapatalım. Arkadaşlar bu videonu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videodan sonra e, Farsça'da flört etmeyi öğrenmişsinizdir. Ve daha rahat bir şekilde flört edersiniz inşallah. Amin. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Her defa bunu söylüyorum ve söylemeye de devam <laughs> edeceğim. Kusura bakmayın. Ee, ve eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğendiğim tuşa basın ve bir sonraki videolarımı bekleyin. Çünkü çok güzel şeyler sizi bekliyor. Ve kendinize dikkatle bakın ve sağlıklı günler ve sağlıklı hayat diliyorum sizlere. Bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz. Kendinize dikkatle bakın. Hoşça kalın.